Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Şubat ayı bizleri konfor alanımızdan çıkaracak, köklü değişiklikler yapma adımları atacağımız bir ay olacak. Aşk ve para konularında beklemediğiniz şanslar karşınıza çıkabilir. Aklınıza takılan soruları muhataplarına korkusuzca sorduğunuzda bu kişilerle daha kolay iletişim kurabilirsiniz. Sorunlarınızı daha hızlı çözüme kavuşturabilirsiniz. Bireysel çalışmalarınızda emeğinizin karşılığını aldığınızı ve çalışmalarınızın boşa çıkmadığını görebilirsiniz. Hayatın hızlı akışı içinde Şubat ayında bir önceki ay aldığınız kararları uygulayamamış olabilirsiniz. Bu ay kendinize yeni hedefler koymak için güzel bir zaman dilimi olacak sizin için. Kafanızı boşaltın ve gerçekten ne istediğinize odaklanın sevgili koçlar. Şubat ayında kariyer, iş ve gelecek hedeflerinizi ön planda tutacaksınız. Yeni ayın etkileriyle umut ve beklentileriniz artacak. Şubat ayında kariyerinizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. İş yerinizde daha fazla dikkat çekebilirsiniz ve yeni teklifler, iş teklifleri alabilirsiniz. Sevgili koçlar, Şubat ayı sizin için kaliteli arkadaşlıklar kurabileceğiniz bir ay olacak. Geçmişte tanıştığınız insanlar sizi mutlu etmiyordu belki ama bu sefer başka. Sizi tatmin edecek. Bu ay iş disiplininizi mükemmel bir şekilde sergileyebileceksiniz. Özellikle bazı duygularınızı paylaşmadan önce bekleyin ve görüşlerinizi daha sonra ortaya koymalısınız. Çünkü patron ve üstlerinizle olan ilişkileriniz gündeme geliyor Şubat ayında. Olaylara duygusal bir derinlikte bakmak isterken çalışmalarınızı bu yönde yoğunlaştırabilirsiniz. Sistemli ve kararlı yönleriniz ortaya çıkıyor Şubat ayında. İç disiplininiz mükemmel diyebilirim. Oysa bir an önce tamamlamanız gereken bir iş birikimi mevcut. Katılacağınız toplantılarda yapıcı konuşmalarınızla göz dolduracaksınız. Kararlarınızın sizi yanlış yerlere sürüklemesinden de sakınmalısınız. Yollardan beklediğiniz haberler varsa bu haberlerin gecikmesi işlerinizin uzamasına neden olabilir. Bu durum sizi demoralize etmesin. İsteklerinizdeki aşırılık motivasyonunuzu artırıyor ve yoğun bir şekilde konunun üzerine gidiyorsunuz. Bu ay sakin olmaya ihtiyacınız var sevgili koçlar. Sizi biraz agresif olarak görebiliriz ama sinirlerinize hakim olun. Bu ayda e, fırsatlar var. E, bunları kaçırmayın. E, özellikle de Şubat ayının ilk haftası sizi mutlu edecek haberler alacaksınız. Uzun vadede sizi mutlu edecek bu haberler.
Şubat'ın on beşinden sonra enerjiniz had safhada olacak. İçinizi daraltan meseleleri çözmeye bakın artık. O tarihlerin tadını çıkartın. Bu ay halletmeniz gereken bir konu da e, dengesizliğiniz olabilir ve çevrenizdeki fesat tipler var. E, bunlarla da uğraşacaksınız. E, bunları da halledeceksiniz. Sizden iyisi yok. Yeni ay e, bir Şubat'ta e, yeni ayla Kova burcunda yeni ay gerçekleşecek. Yeni ayla birlikte Şubat ayına giriyoruz sevgili koçlar. Parayla ilgili sorunlarınız varsa bunlar ön plana çıkabilir. Geleceğe yönelik hedeflerinizi gerçekleştirmek için de daha kararlı bir ruh haline bürüneceksiniz. dört Şubat'ta da Güneş ve Satürn Kova burcunun kavuşumu var. Yeni bir ilişki anlayışında oldukça yakın olacağınız bir döneme adım atıyorsunuz diyebilirim. Karşınızdaki insanı ön yargısız bir şekilde tanımaya çalışın ve onunla e, vakit geçirmek için e, uğraşacaksınız. Aşk hayatınızdan e, baş, bahsetmişken yirmi yedi Şubat'ta da e, Ay, Venüs ve Mars kavuşumu var. Partnerinizle aranızdaki problemleri çözmeye odaklanacaksınız. Başkalarından aldığınız fikirlerin pek de işe yaramadığını tespit edebilirsiniz. Aile ve ilişkiler konusuna bakacak olursak on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Merkür Kova burcuna geçiş yapacak. Arkadaşlarınızla birlikte daha çok zaman geçireceksiniz. Onlarla birlikte yeni şeyler öğrenmeye çalışacaksınız. Yeni fikirleriniz her zaman gündeminizde olmaya devam edecek. Bilim, teknoloji ve astroloji ile ilgili daha fazla bu konularla ilginizi çekecek ve ilgileneceksiniz. on sekiz Şubat tarihinde de Güneş Balık burcuna geçiş yapıyor. Aile içerisinde halledilmesi gereken konularınız varsa veya problemler varsa bunlara öncelik verebilirsiniz. on bir Şubat'ta da Merkür Plüton Oğlak kavuşumu var. İkili ilişkiler konusunda yaşadığınız problemler de geride kalacak. Geride kalma kararı alabilirsiniz. Para ve kariyer durumunuza bakalım sevgili koçlar. dört Şubat tarihinde Merkür Oğlak Burcu'nda e, düzeliyor, yani retro hareketini bitiriyor. İş hayatınızda daha öncesinden yaşamış olduğunuz aksaklıklar varsa yavaş yavaş bu dönem içerisinde düzelmeye başlayacak. Yeni projelere hızlı bir giriş yapabilir. Sonuçlarını da güzel bir şekilde alabilirsiniz. beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Plüton Kuzey Ay düğümü ile üçgen açı oluşturacak. Yapmış olduğunuz çalışmalar başkaları tarafından e, dikkate alınacak ve takdir toplayacaksınız. Bu dönem biraz daha işkolik bir havaya girebilirsiniz sevgili koçlar.
on iki Şubat'ta Venüs ve Mars kavuşum içerisinde. Arkadaşlarınızla ufak tefek sorunlar karşınıza çıkabilir. Sorumluluklarınızı almalı ve bunları yerine getirmeye çalışmalısınız. Ekiple birlikte yeni çalışmalar yürütebilirsiniz. on üç Şubat'ta da Jüpiter ve Uranüs'ün sekstil açısı var. İşiniz ve paranızla ilgili olumlu fırsatlarla karşılaşacaksınız bu tarihlerde. Sezgilerinizi takip edin ve bu doğrultuda kararlar almaya çalışın sevgili koçlar. Bir de Dolunay var. Dolunay'a bakalım. on altı Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Sosyal hayatınızda ön plana çıkacağınız durumlar karşınıza gelebilir. Önemli toplantılara katılabilirsiniz. Kazancınızı artıracak işlere imza atabilirsiniz. Yeni ay ve dolunaylar için ayrı video çekiyorum. Burada kısaca değindim. Şubat ayında sağlık konusuna bakacak olursak, e, sağlığınızı tehdit eden zararlı alışkanlıklarınız varsa e, uzaklaşmaya çalışın. Pek önemli bir sorun görünmüyor. Zaten Koç burcu olarak iki bin yirmi iki yılı sizin için çok olumlu bir şekilde başlayacak ve aynı zamanda büyük kariyer başarısı ile devam edecek diyebiliriz. İyi bir şans önünüze geliyor. Yavaş yavaş yeni bir aşkın da yeni bir çevrenin gelişmesi de sizin için muhtemel. Lütfen olumsuz düşüncelerinizi kontrol altında tutun. Agresif davranmayın. Bu yıl öfkenizi yenerseniz, bunu başarırsanız sizin için Şubat ayı değil yıl olarak muhteşem bir yıl olacak. E, ruh eşinizi de bulacaksınız. Onunla da yeni bir yolda e, ilerleme kararı alabilirsiniz sevgili koçlar. Şans ve başarı sizinle olsun. Güzel, mutlu bir ay diliyorum ve ve videomuzu her zaman olduğu gibi Şubat ayı Koç burçları için seçtiğim olumlama ile sonlandıralım. Evet, siz de tekrar edin. Şükürler olsun. Her işim gücüm rast gidiyor. Planladığım her şey tam da olmasını istediğim gibi gerçekleşiyor. Şans kapılarım her zaman açık. Bütünsel anlamda çok sağlıklıyım. Para her zaman elimin altında. Hayattan keyif alıyorum. Her şey için sonsuz şükürler olsun. Evet, çok güzel bir olumlama. Benim de çok sevdiğim bir olumlama. Bunu e, günde on kere tekrar edebilirsiniz yirmi bir gün boyunca. E, aklınıza geldikçe de tekrar edebilirsiniz. Sakıncası yok. Yorumlara aktif etmek için şükürler olsun yazabilirsiniz. Evet, Şubat ayı e, Koç burçları için yorumlarımız buraya kadardı.
İzlediğiniz ve güzel yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ilk defa gelenler için bu bir tesadüf değil, kesinlikle alacağınız bir şeyler olmalı, öğreneceğiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim, bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı ve mutlu kalın. Güzel bir Şubat ayı sizinle olsun. Hoşça kalın.